Arkadaşlar merhaba. Bugün bir Lego tasarlayacağız. Create Sketch'e basıyorum. Bir plane seçiyorum. Burada Lego'mun boyutlarına gireceğim. Öncelikle bir rectangle çiziyorum. Evet, boyutlara giriyorum. 31,8 milimetre. Burası da 15,8 olacak. Finish Sketch yapıyorum. Daha sonra Extrude yapıyorum. Extrude değerim 9,6 olacak. Evet. Birinci kısmı hallettim. <clears throat> Şimdi ikinci kısma geldim. Tekrar Create Sketch diyorum. Üst yüzeyi seçiyorum. Burada 5 mm çapında bir tane çember çiziyorum. Bu çemberin kenarları uzaklığı 3,9 mm olacak. Yine bu kenar uzaklığı 3,9 olacak. Bu uzaklıkları Dimension aracıyla yaptım. Finish Sketch diyorum. Extrude diyorum. Bu kısmı seçiyorum. 1.7 boyutunda Extrude yapıyorum. Daha sonra bunu çoğaltmam gerekiyor. Bunu çoğaltmak için Create menüsüne geliyorum. Pattern kısmından Rectangle Pattern tıklıyorum. Burada tip olarak ben Feature seçiyorum. Feature'da en altta en son yaptığım zaman çizelgesinde en sonda gözüken bu. Tıkladık feature'ımızı. Daha sonra Direction'ı seçeceğiz. Direction kısmına basıyorum ve buradan bir çizgi seçiyorum. Bu şekilde. Burada arkadaşlar 4 tane olacak. Ve toplam uzaklığımız 24 milim olacak. Şurayı 4 yapalım. Evet, 4. Bir de bu tarafta doğru arttırdık. Sayımız 2 olacak. Distansımız 8 olacak. Bu şekilde OK diyorum. 4'e 24, 2'ye 8. OK diyorum. Alt tarafı çevirdim. Shell komutuna bastım. Açıklık olması için buraya tıkladım ve 1,49 değerini girdim arkadaşlar. Evet. Şu yüzeyi tıkladım. Create Sketch'e bastım. Şimdi burada bir çizim yapmam gerekiyor.
Şimdi alt taraftaki kısmı halledeceğiz. <clears throat> Öncelikle Circle'a tıklıyorum. Buradan da bu circle'ın construction olduğunu söylüyorum. Yardım çizgi bunlar. Geliyorum buraya. Tıkladım. 5 yaptım. Tekrar buraya tıklıyorum. Circle'a tıklayıp tekrar buraya tıklıyorum. 5 yapıyorum. Line'a tıklıyorum. Yine Construction'da. Evet, tıkladık. Bitirdik. Şimdi burada tekrar orta çizgiden bir daire çiziyorum. Evet, şeklimi oluşturmak için Circle'a tıklıyorum. Buradan Construction'ı iptal ediyorum. Ortasını buluyorum ve buradan şurada tanjant olacak şekilde benim asıl çizimim bu. Offset yapıyorum. Bu çizgi iç tarafa doğru içte olacak bu. Eksi 1 milim. Offset yaptık. Evet, çizimi bitirdik arkadaşlar. Şimdi Finish Sketch diyorum. Buradan Extrude'ye basıyorum. Arkadaşlar buradaki değerimiz de 8,1. Çoğaltma işlemini yapabilmek için Create menüsü altındaki Pattern, Rectangle Pattern'e tıklıyorum. Burada tip olarak Feature seçili zaten. En son yaptığım Feature'ı tıklıyorum. Bu. Daha sonra Direction'a tıklıyorum. Burada herhangi bir çizgi seçiyorum. Bu tarafa olacak, bu tarafa olacak için tıkladım. Sayımız 3 tane. Aralarındaki mesafe 16 mm. OK'ye basıyorum. Şurayı bir yapalım. Evet, OK'ye bastım. İşlemi bitirdim arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Fillet yapacağız. Fillet'e tıklıyorum. Bu köşeleri seçiyorum. Tek tek tıklıyorum. Sadece tıklıyorum. Fillet değerini 0,2 değeri giriyorum. Alt tarafa geçiyorum. Yine fillet'e tıklıyorum. Bu yüzeyleri seçiyorum. Yüzeyin iki tarafında 0,2 yapacak. Tekrar değer giriyorum. 0,2. Evet, gördüğünüz gibi Lego'muzu bitirdik arkadaşlar.